Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir arkadaşlar smoothie yapacağım. Ee, arkadaşlar bunun için de bu robotun için arkadaşlar biz fıstık çekmiştik. Yani bir şey olmaz. Malzemelerimiz arkadaşlar dondurma, karpuz, yani istediğiniz meyve yapın arkadaşlar. Ama arkadaşlar eğer elmalı falan yaparsanız kabuğunu soyun. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle meyvelerimiz. Karpuz var arkadaşlar, kayısı var, birazcık da vişne var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karpuzları ben koydum. Şöyle azıcık e, kirazda birazcık şeftali, aman kayısı var. Şöyle. Ve arkadaşlar e, birazcık da iki kaşık falan da dondurma alalım. Evet arkadaşlar, ben aldım birazcık, bir kaşık falan. İçine koyup geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koydum dondurmamızı. Şimdi ise ağzını kapatıp bunu güzelce bir çekelim. Bu arada arkadaşlar içine yoğurt ve süt de konuluyor arkadaşlar. Ben koymayı unutmuştum ve koydum arkadaşlar. Videoda çekemedim arkadaşlar. Siz koyarsınız yani. Evet arkadaşlar, ben kenarına şöyle kiraz ekledim. Birazcık daha süs ekledim. Yani şeker, çikolata falan. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.